Herkese selam arkadaşlar. 15 yıl aradan sonraki Metin 2 yolculuğumuz devam ediyor. Bugün yayına biraz geç kaldık. Onda nedeni ders çalıştık ya. Ulan bir oyun için oturup ders çalışır mı adam? İşte Metin 2 böyle bir oyun. Bir önceki bölümde bir arkadaşım sağ olsun verdiği taktik sayesinde pazarda artık biraz daha uzun süre vakit geçirebiliyoruz. Yoksa umudu kesmiştim. Gittik pazar camı aldık. Şimdi elimde olan nesnelerin fiyatlarını kontrol etmek istiyorum. Yani neden ne kadar var elimde, kaçtan satabiliriz diye. Bu arada bu Metin 2 oyununu başlayınca bırakamamamın en büyük nedeni şu arkadaşlar. Muhtemelen siz de bunu yaşıyorsunuzdur. Oyun size bir tane parayla bile alamayacağınız kadar değerli bir şey veriyor. Mesela silah veriyor. Ve diyor ki bu silahın süresi 20 gün. Abi o 20 gün siz oyuna girseniz de girmeseniz de o silah yok olacak. Ne yapıyorsunuz? Boşa gitmesin diye mecburen o 20 gün boyunca giriyorsunuz. Bu da yetmiyor. Örneğin bir ticaret camı alıyorsunuz. Diyor ki 7 gün sonra bitecek. Yani oyuna bir başladınız mı 3 gün ara vereyim, bir hafta ara vereyim, tekrar geri döneyim diye bir şey yok. Çünkü öyle bir ara verirseniz elinizdeki nesneler, silahlar kaybolacak. Ne yapıyorsunuz? Bu yüzden her gün giriyorsunuz. Her gün girdiğiniz zaman yeni bir şey alıyorsunuz. O yeni bir şey de yine süreli olduğu için sürekli sizi bağlıyor. Eskiden böyle miydi değil miydi bilmiyorum da değildi galiba ya. Ya bu kadar değildi. Bu arada ulan yine kastı makine ya. Dün ne güzel 15-20 dakika gezmiştik burada. Fiyatlara bakıp çıkacağım, başka bir şey yapmayacağım. O yüzden kısa bir yayın olacak arkadaşlar. Bu arada Lucifer serverında oynuyorsanız ve ticaret camı almadıysanız, almayı da düşünmüyorsanız yorumlar kısmına yazın abi. Sorun şunun fiyatı ne, bunun fiyatı ne, en güncel fiyatları bakıp yayında sizin için kısa shortslar halinde kanala ekleyeyim. Tarih vererek şu tarihte şu kadar diye. Evet abi şimdi burada değil de arkada bir yerde boş bir yere gideyim. Nasıl olsa ticaret camımız var artık, her türlü kullanabiliriz. Dediğim gibi Lucifer Server'da bunun fiyatı neydi, şunun fiyatı neydi? Sorun abi yorumlarda. Sizin için bakayım. Hizmette sınır yoktur arkadaşlar.
Yani yapabiliyorsam yaparım. Yapamıyorsam da zaten sizden öğreniyorum her şeyi. Bir sayfalık bir liste yaptım abi. Elimde hangi nesne var, ne kadar var, fiyatları ne görelim. Buna göre pazar açabiliriz. Belki pazar bile satın alırız. O derece. Eğer para edecekse. Ya lan buraya geldik de seçenekler. Neredeydi o? Özel dükkanlar. Heh. Gittik en dolu yere geldik. Ha, burası güzel. Abi hiç vakit kaybetme. Şimdi bu Kar Draconis dediğimiz şey pazarda satılıyor mu? Aa, Kar Draconis satamıyor muyuz? 200 tane süs taşını 750K'dan satıyorlar. Dün yerden yaklaşık 2000 tane topladım abi. Abanos küpe. Ben bunu artı 7'ye kadar basabilirim ama önce artı 6'yı arayalım. 20 milyon. Hadi canım. Elimde bir tane var. Peki bunu artı 7 yaparsak 50 milyon. Şaka yapıyoruz. Bir de bunu efsunlarsa hayvan gibi para. Oha, abonos küpeyi. Abi hiçbir şey yapmıyorum. Sadece abonos küpe toplayıp basalım. 50 milyon değil de 30 milyondan satalım yani, ne olacak? Peki sıradaki cevherler, topladığımız madenler mesela altın cevheri. Ya bu doğru olamaz abi. 200 tane altın cevherini 19 milyondan satamazsın ya. Tek direkt cevher diye aratırsak şeytan mücevheri geç, kırmızı göz geç geç geç. Ha, bakır cevheri mesela. Abi bunlar dalga mı geçiyor? Bu doğru olamaz ya. Abi 2 saat birinci köyde gezsen zaten bunu topluyorsun. Gümüş cevheri 14 milyon. Altın cevheri 18 milyon. Yeşim taşı 19. Mesela şu ana kadar abanoz pek bulamadım. 15 milyon. Has. Cennetin gözyaşı 17 milyon. Abi cevher piyasası bu kadar yüksek olabilir mi ya?
Güneş eğriliği. Bak bunu yerden aldım. Zaten yokmuş. Dalga geçiyor bunlar ya. 10 milyondan satarım abi bendeki cevherleri. O zaman hiç üşenmem yani. Yayında değilken hayvan gibi maden kasarız. Peki sıradaki. Mesela enerji taşı parçacığı mıydı? Enerji taşı. Pardon, enerji kristaliymiş. Abi bunlar dalga geçiyor ya. 1 milyon. 1 milyon. Süs taşı 750K'dan gidiyor. Abanos küpe, ona bakacağım. Tekrar bakacağım. Enerji kristali 1 milyondan gidiyor abi. Basmaya başladı. Hemen bir çık gir çık yapacağız abi. Eyvallah o paket. Peki nereden para kazanacağız abi biz onu? İlla simyadan mı çevireceğiz? Simya Antika. Simya Antika'yı da herhalde o kar drakonistleri toplayıp hocaya verip oradan mı yapıyoruz? Bak o simya hakkında da hiçbir halt bilmiyorum ben. Onu da çözmemiz lazım. Ben de aynen öyle yapıyorum abi. Bugüne kadar topladım. Ya oyuna başlayalı 10 gün oldu. 10 günde yerden topladığım hayvan gibi eşya var. Mesela dediğin gibi enerji şey süs taşı 750K'dan satılıyor. Bende şu anda 3000 tane süs taşı var. Şeye bakacaktım ya. Nedir o? Abonos küpe. Ben de işte başka çar yok abi. Tek çarla başladım. Oyunu çok uzun aradan sonra geri döndüğüm için öğrenene kadar en azından tek çarla başlayayım diyorum. Mesela Abonos küpü artı 7 basmak çok kolay abi benim için şu anda. 40 milyondan gidiyor ya. Dalga geçiyor bunlar. İşte şu an için hiç sermayesiz sadece oyun çözmem gerekiyor. Abonos küpe abi. Abonos küpe 6. Dün bastım. Hiç kasmadan hem de. 20 milyondan gidiyor. Mesela bir yayıncıda da şey görmüştüm abi. Boynuzlu kask artı 6. Abi 20 milyondan değil 10 milyondan koyayım. Abi boynuzlu kask artı 6 30 milyondan satılıyor ya. Şöyle bir şey yapıyordu abimiz. Gidiyordu kulenin oraya. İçeri girmeden orada otomatik kasan abiler var. Deli gibi boynuzlu kask düşüyor. Onları artı 6'ya atmak çok kolay. Belki artı 7 bile olabilir. Onu da bakalım. Artı 7. 50 milyon. Yuh. Ya 1 won. Oha 1 won 50. Ya yuh. Abi dün gittim mesela 3 tanesini artı 4'e bastım. Ondan mesela 20 tane toplayıp illaki 18 tanesini yak abi. 2 tanesini artı 6 basarsan paraya bak. Bir de öteki neydi? Gök miğferi.
Gök miğferi. Artı altısı ne kadarmış abi? 30 milyon. Bunun mesela artı 7'sine bakalım. Şeytan hatırası artı. Mesela bu gök miğferi artı 7'de efsunsuz düz 20 milyon yapıyor. Şeytan hatırasına bakalım abi hemen canlı yayında. Direkt şeytan diye aratırsak ay, ya bağlantı gitti ya ben kopuyorum. Hemen öyle yazıyorum. Şeytan hatırası artı. Oha, 6 milyon. Abi bunlar delirmiş ya. 6 milyon nedir? E hiçbir şey yapma. Aynen, bir de şey yapma, kasmana bile gerek yok abi. Otomatik ava atmış adamlar orada hayvan gibi kastırıyorlar. Git yanlarına. Yere düşenleri topla. Ya var ya, akıllı işi değil bu ya. Abi mesela zihin taşı kağıdı aldım ben yerden. 107 tane. Bakayım böyle gelecek mi? Ha, kağıdı. Abi bir tane zihin taşı kağıdı 1 milyon olur mu ya? Bende 107 tane var ve yerden aldım. Paraya bak. Sıçtık başka. Heh, maymun yumurtası. 20 tane maymun yumurtası topladım. Bu para etmiyormuş. Tamam, ben bunları çöpe atarım abi. Gerçi 250K deyip geçme de neyse. O kadar düşmeyelim. Gümüş define sandığı. Tabii yanlış yazarsan gelmez. Normal gümüş define sandığı kaçtan gidiyor? Tanesi 100K demiş. Abi dünkü dün değil. Önce 2 gün önce yayından sonra abinin bir tanesi yaklaşık 600 tane attı bundan. Tanesi 100K. 600 çarp. Benim matematik şu an yalan oldu. Gümüş anahtar. 600 tane de anahtar attı. Artısız. Tanesi 100K. <laughs> Eyvallah Opet. Sağ ol. Teşekkür ederim geldiğin için. Kafayı yiyeceğim ben bu fiyatlarla. Herif 100K'ya bir tane koymuş. Diğerleri 350K'ya koymuş. 600 çarpı 350. Çarpın arkadaşlar. Her şeyi bana bırakmayın. Altın anahtar bakalım abi. Altın anahtar tanesi 400K. Bende 300 tane var. 300 değil. 2, 4, 600 tane var.
Burada oyun azıcık kasmaya başladığı için bir girişik yapacağım. Abi şimdi süs taşı 750K demiş. Yaklaşık 3000 tane var. Abanoz küpü artı 6'ya 20 milyon demiş. Abanoz küpü artı 6'ya basmam benim çok rahat. Oradan para gelir. Enerji kristali 1 milyon demiş. Enerji kristali almak için arkadaşlar biliyorsunuzdur da ben yine söyleyeyim. 35 level üstü yerden topladığınız çöpleri gidip simyacıda yakıyorsunuz. Enerji parçası veriyor. Cevherine ne işte 30 tanesini birleştirince kristal yapıyorsunuz. 1 milyon. Ah, kusacağım. Boynuzlu kask abi, kuleye gidiyorsunuz. Girmeden önce orada kasan abiler var. Yerde hayvan gibi boynuzlu kask ve gök miğferi var. Artı 7'ye atabilirsiniz onları. 30 mu? 20 milyon satıyorsunuz ya. 20-30 milyon. Zihin taşı kağıdı. Tanesi 1 milyondan gidiyor. Maymun yumurtası 250K'dan gidiyor. Gidin abi CH1'de köyün ortasında gezin. Mutlaka birileri atıyor yere. 250K para değil, ben onunla uğraşmam abi. 30, 20-30 milyonları görünce ya bu insanı o ne kadar aç gözlü değil mi ya? Gümüş define sandığı 100 ila yok 100K'dan gidiyor. Buna niye baktın derseniz abi yine yerden adamın biri dünya kadar 600 tane gümüş define sandığı attı, aldım. Anahtarlarıyla beraber. Anahtarları da 350K'dan gidiyor. Şimdi asıl merak ettiğim şu. Şu an resmen aydınlanma yaşıyorum ya. Her hafta sonu Ay Işığı define sandığı etkinliği var abi. Ne? 11 tanesini 20 milyondan satıyor. 10 tanesini 25 milyondan satıyor. Yani tanesini 2 milyondan okutuyorlar. Abi bende şu anda 23-24 tane Ay Işığı define sandığı var. Ben düşürmedim. Hafta sonu düşüren abilerin yanından geçerken topladım. Tanesi 2 milyondan 50 milyon yapar. Ve balıkçılık etkinliği abi. Yengeç diye arttırsam çıkar mı? Heh. Kral yengeci bir tane tuttum abi. Çöp. Ya bir yengeci. Bundan da bir tane yakaladım. Ölüsü kaç para abi? <laughs> Ölüsü yokmuş. Bir dakika. Ha. Yok. Ölüsü kalmamış. Izgaraya bir yengeci. Dalga geçiyorsunuz ya. 40 milyon. Abi canlısı 38 iken ızgarası nasıl 40 milyon olabilir? Ama bu ne, mangal kömürü parasının üzerine mi ekliyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Ya ızgara yapayım satayım ben bunları. Şu an aynı anda binlerce aydınlanma yaşıyorum arkadaşlar. Kafam çok karıştı. Saçmalıyorsam kusura bakmayın. İstiridye.
Evet, bu çok çıkıyor zaten, 450k normal. Peki balıklar genel olarak şöyle balığı diye arattırsam, heh, sudak balığı hayvan gibi çıkıyor. Yok. Zaten olması beklenemezdi. Büyük sudak balığı, o da yok. Bunları yakacağız demek ki. Son balığı yok. Dere alabalığı. Hangi balığın değerli olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden hepsine bakacağım. Gökkuşağı alabalığı. Çöp. Nehir alabalığı. Çöp. Tekir. Doğru bakıyorum değil mi? Evet. Yayın balığı. Bunların fiyatı pazarda olmadığı için göstermiyor olabilir mi? Çupra yok. Lüfer. Palamut. Aha palamut. Oha. Güzel. Palamut 8 milyondan gidiyor. Peki bro. O zaman sana kadife balığını soralım. 8 milyon. Güzel. Onun dışındaki bütün balıkları çöpe atabilirim. Kadifeye baktık. Altın sudak balığı. Oo, 10 milyon. Kurbağa balığı. Bundan bir tane yakaladım galiba. 2 milyon. Yani bize palamut ve kadife lazım şu ana kadar. Oğlum yukarıda ringa balığı yok muydu? Var. Ama şey yok, çöp. Peki. Yılan balığı yok. Yayın balığı sushi. Sushi'yi nasıl yapacağız oğlum? Tamam, o kadar MasterChef izliyoruz da. 200 tanesi hayatta olmaz. Abi o zaman balıklarda bizim için önemli olan yabi yengeci, palamut ve kadife. Kurbağa yakalarsak 2 milyon. Allah bereket versin. Kral yengeci kaç paraydı? Tanesi 500K. Yani bir de altın sudak balığı 10 milyon. Tamam abi, başka bakacağımız ne var? Mesela başka ne basabiliriz? Abonos küpeye baktık. Keşiş plaka. Keşiş plaka zırhını mesela şehirdeki pazardan alıp 10 tane, 20 tane, 50 tane onu artı basmak amacım. Heh. Mesela artı 7'ye bastık diyelim abi. Neyi?
Yok mu? 9. Abi efsunsuz keşiş plaka artı 9. Sayfa bitti. Yanlış mı? 90 milyon. Düz, temiz. Basabilir miyim bunu? Yani. Ama bununla uğraşacağım abi. Neydi o? Boynuzlu kask gök miğferi ya da en basiti abonos küpe. Abonos küpeye artı 6 basınca 20 milyon. Ben bunu 15 milyondan okutsam. <clears throat> Neyse, baktıkça kafama farklı fikirler geliyor abi. Yapmamız gereken şu. Abonos küpeyle yürüyebiliriz. Onun dışında yerden toplayıp satabileceğimiz Ayşe definesi sandığı olabilir. Ha, 40 level olduğumuz zaman da şeytan hatırasına yürüyeceğiz. Tanesi 6 milyondan gidiyor. Balıkçılıkta ya bir yengeci bütün gün uğraşsam ben iki taneyi toplayamam abi. İki tanesi 80 milyon yapar. <laughs> Günde 80 milyon, 10 günde 800 milyon para yapar. Yok abi, ben abonos küpe üzerinden yürürüm ya. Ha, bir de enerji kristali 1 milyon. Lucifer server'ında fiyatlar böyle arkadaşlar. Sizin de merak ettiğiniz, bilmek istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazın. Çok acayip fiyatlar. Yani bu... Dur. Şey yemeden çıkalım. Az önceki arkadaşımın yaptığı yorum doğru. Burada hile olmadığı için yükseltme nesnelerinin fiyatları çok iyi. Ama bu abiler bunları yere atıyorlar ya. Mesela abi süt taşı. 3000 tanesini yerden aldım. 750K'dan satıyorlar ya. Gümüş define sandığı. 100K'dan satıyorlar. Para değil de. 600 tanesini yerden aldım. 600 çarpı 100K. Çok çok K yapıyor. Hesaplayamıyorum şu anda. Şimdilik elimde olanlar bunlar arkadaşlar. Hafta sonu yayın yapmıyorum. Hafta sonu bütün gün bu elimdekileri pazara atsam abi 2 gün boyunca. Bunu bir deneyeceğim ya. Normalde hafta sonu otomatik av kasıyordum da şu an 38 levele geldim. Elimdeki silah da zaten ilk kullandığım silah ne kadar kalmış abi? 21 saat, yarın bitecek. Yarınki canlı yayında biter. Yeni silahı alırız. Yarın cuma. Okey, yarın yayında yine konuşuruz. Hafta sonu 2 gün boyunca burada ben pazar açarım abi. Şu anki param 56 milyon. Bakalım pazartesiye kaç milyonum olacak? Hayaller, hayatlar. Tabii orada yine az önceki arkadaşın dediği doğru. Orada görülen fiyatlar belki satılıyor mu acaba? Yani bu fiyatları koymuşlar da ne zaman satılacak, nasıl satılacak? Ben bu piyasayı kırarım abi.
Nasıl kırarım? <clears throat> Yani hiç uğraşmadan topladığım bu gümüş define sandıkları var ya. Tanesini 100K'dan, diğeri de 75K'dan koyarım. Taş atıp kolum yoruldu. Ve ne olacağı da. Bu arada yeni bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Dün ve ondan önceki gün şey vardı. Metin taşı atıyorlardı. Kahin yarışması diye bir şey gelmiş. Levelinize yakın yaratıklar kesince tarot seti kartı veriyormuş. Ben şimdi yayından sonra bunu bir kasayım bakayım ne gelecek. Önceki etkinlikte, o Metin Taşı etkinliğinde neler verdi abi? Pot verdi. Yeşil pot verdi. Mor pot verdi. Metin Taşı dedektörü. Bunu yok. Ejderha madalyonu verdi. Ne işime yarayacaksa. Evet, bugünkü aydınlanmamız burada sona erdi arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım sizin de aklınıza değişik fikirler getirmişlerdir. Paraya para demiyoruz artık bundan sonra. Öyle çok fazla gidip kasmaya da gerek yok. Çöpçülüğe devam. Yerden toplayıp artı basıp satıyoruz. Kim durdurabilir ki bizi? Tek rakibimiz Türk Hava Yolları. Buradan selamlar olsun. İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi normalde hafta içi her gün 2 ile 5 arası yayındayız. Bugün ufak tefek aksilikler nedeniyle geç yayına girdik. O yüzden çok bitiriyoruz. Zaten bugünkü yayındaki en büyük amacım da şeydi, fiyatları görmekti. Gördüm. Gördüm yani, helal olsun. Simya olayını, mavi ejderha çeliği her neyse. Simya olayını ben pek yapamayacağım. Çünkü farklı, çok şey yok abi. Yan çar kullanmayacağım. Tek çarla devam edeceğiz. Tek çarla yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışırız. Dedi ve yapamadı. Oğlum boşuna kendimize beceriksiz demiyoruz. İsmimizin hakkını verelim biraz. Durumlar böyle. Bu gördüğümüz fiyatlarla düşündüğüm şekilde yapabilirsem arkadaşlar, pazartesi günü kısmet olur da yayına girersek şu anki 56 milyon. Ben bunun bir kısmını harcarım. Hafta sonu 2 gün boyunca pazardan 200 milyon kasabilir miyim? Deneriz. Olduğu kadar olmadığı kadar. Diyoruz ve yayınımıza burada son veriyoruz. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yorumlar kısmında yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü yorumunuz benim için değerli. 15 yıl aradan sonra başladığım bu Metin 2 yolculuğunda Gerçekten hem acemi hem beceriksiz hem bilgisizim ama özellikle canlı yayınlara gelen ve YouTube'da yorum yapan arkadaşlar sayesinde bir şeyler öğrenmeye başladım. Umarım izlerken siz de hem eğleniyor hem de merak ettiklerinizi öğrenebiliyorsunuzdur. Bildiklerinizi paylaşın. Yaptığınız yorumlar sadece bana değil, YouTube'daki videolarımızı izleyen herkese yardımcı oluyor. Herkes adına tekrar teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın arkadaşlar. Hoşça kalın.